Arkadaşımız, yani Ayaz arkadaşımız bizden Lit Up şeyini yapmamızı istemiş.
5 gün cumartesi.
İşte Lit Up şeyini.
Yoğurt var.
Ben normalde mod yüklemiştim ama
Salı günü getireceğim.
Bugün salıydı.
dur. Easy moda gireyim. Lit Up. Allah.
Alsana bir tane.
Yok ben
Neden?
yemek yedim.
Hmm. Yemeğe geliyorum.
Yedim balık ben. 2 gün önce yedim balık. Onun için fazla aram yok. Sürekli yedim. Bunu ben sana bir gün tereyağında yaptım çünkü pilavını yemez.
Arkadaşlar bunun Peter'lı halini istiyorsanız modu var bende.
Kilomu
Yazın yorumlara.
Az bir şey daha çıtır çıtır yapar mısın?
nasıl yapacağım ki?
Çıtır çıtır yapar mısın?
Hemen hemen 2 dakika zaten sıcak şey yağ sıcak.
Nasıl olacak?
Ben yapıyorum.
O şeyle oluyor.
Tereyağı.
Bu satıldıkları şey var ya.
Bu bana kolay geliyor.
Onunla alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Bunu tereyağında yiyeceksin.
Çünkü daha hard modluk şey dijital sirk modunu yapıyorum.
Hiç yemedim.
Ama biraz.
Bunu bambuda yiyeceksin. Burada yiyeyim bak.
Ya parmağım çok kaşınıyor. Yapış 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 oldu. Kavunu yedim de. Bir de ekran koruyucu taktırdık.
Hadi sen de yemeğini ama.
Bir saniye.
Tamam soğumasın.
Video çekiyorum.
Ki
Paşa'nın hamsi çok iyi.
canım istemiyor bugün. Hani peynir de yok.
Bekle. Video çekiyorum.
Bu kadar sabahları tost yiyorum. Öğlene doğru hamburger.
Niye?
Öyle daha güzel olur. Çok güzel. Ben çok hoşuma gidiyor.
Hamburger.
Aynen öyle. Pizza bekliyorum arası böyle. Oraya gitmeden.
Tamam. O basılı tutma şeyini de düzelttik skorumuzu.
Öğlen vaktinde yemek yani ortada mı kaldı?
Ne zaman bitecek bu acaba?
Hayır. Sürekli yüzüyorsun ya.
Hmm.
Acıkıyorsun ya. Sürekli acıktığın için hafif hafif yiyecek. Bu kadar.
İki parmakla oynuyorum arkadaşlar.
O yüzden ben et döner,
O yüzden biraz zor oluyor.
Hmm.
ciğer.
Ve şu an parmaklarım biraz yorulmaya başladı.
Ben gece saat 3'te 3'te ciğer bir şeyler yedim.
Genellikle sol parmağım.
Antep sofrası var burada.
Tamam, bitti.
Kankilerim arar.
Şükür.
Soğan, maydanoz sadece, başka bir şey yok. Yanında şey, turşu.
Bu kadar arkadaşlar.
Ama ben turşuyu Antep'ten getiriyorum.
Ayaz arkadaşımız istedi diye yaptık. Görüşürüz. Bay bay.